Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz? Hoş geldiniz. Bugün profiterol rekoru kırıyoruz arkadaşlar. Bu profiterol rekoru bak gerçekten benden ne zamandır isteniyordu diyorum birkaç videoda. Ama isteniyordu profiterol rekoru da. Ne kadar yerim diye düşündüm. 2 kilo profiterol siparişi verdim. Önümde 2 kilo profiterol var ve ben bunları afiyetle yiyeceğim. Şimdi tatlı rekoru işte yani. Çok güzelmiş. Antep fıstığı tozu da serpiştirmişler biraz. Ya tabii kendimiz yapmadık bu profiterolü arkadaşlar. Yemek sepetinden <laughs> sipariş verdim. Dolayısıyla da kilo bazlı rekor kırayım dedim. Çünkü kaç tane olduğunu kestiremem diye. Bu arada bayağı denizde yandım. Bronzlaşınca da makyaj yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü bronzlaşınca yani bronz tene uygun makyaj malzemelerim yok. Normal tenime göre aldığım için her şeyi. Çikolata sosunu bayağı bir koymuşlar. Ya bu profiterolün çikolata sosu akışkandan daha çok böyle koyu gördüğünüz gibi. O da bayağı bir doygunluk sağlıyor yani insana.
Valla profiterolü aldığım yer çok güzelmiş. Ya benim çok tatlı şeyler yiyince böyle videoda gözlerim böyle kapanıyor değil mi arkadaşlar? Ama ben öyle hissediyorum. Arkadaşlar tabii bu kadar yedikten sonra dünyanın en güzel profiterolü de olsa <clears throat> yani hayatım boyunca bir daha asla profiterol yemeyeceğim tribine giriyorum.
2 kilonun 1 gramını bile ziyan etmeden güzel güzel de bu arada şuraları da dökülmüş çikolata ama yiyeceğiz artık videodan sonra. Tatlı rekoru kırmıyorum, kırmıyorum, kırmıyorum diyen bir Ceren Yılmaz gene de bir oturuşta 2 kilo profiterol yiyebilir arkadaşlar ama 2,5 kilo da yok ya, video çok sürüncemeye girerdi. Çünkü benim zaten biliyorsunuz ki tatlı pek aram yok yani. Allah'tan aram yok, <laughs> 2 kilo yedim. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizin için bir saniye ama benim için çok çok önemli bir şey bu beğeni meselesi biliyorsunuz. Ayrıca da emeklerimiz karşılıksız kalmasın. Sonuçta gerçekten ciddi bir emek sarf ediyorum yani. Bu 2 kilo profiterol yemek kolay bir şey değil arkadaşlar. Başka kırmamı istediğiniz bir rekor. Benim şimdi bir tane, iki tanelik daha video malzemem var. Ama onları söylemeyeceğim. Sürpriz tabii ki de. Ama canlı yayınlarda şöyle bir şey demiştim. 7 gün 7 video challenge yapacağım gene demiştim. O yüzden çok sık video atmaya başlayacağım gene. Yani mukbang'lerde atacağım. Mukbang'lerde konuşmamı istediğiniz ya da benim hakkımda merak ettiğiniz bir konu varsa onu aşağı öneri olarak yazabilirsiniz. Ne konuşayım diye. Onun dışında da başka makul bulduğunuz rekor fikirlerini de aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben her zaman yorumlardayım. Zorluk puanı da 10 üzerinden 10 veriyorum. Ya kilo olarak evet diyeceksiniz ki Ceren 3,5 kilo işte mercimek köftesi yedin, 3 kilo onu yedim, bunu yedim. Ama onlar tuzluydu arkadaşlar. Yediğiniz şey çok, bak şimdi var ya böyle oluyorum bak. <laughs> Yani evet. Ben ne fark ettim biliyor musunuz? Ben en kolay etli şeyleri yiyorum. Et, tavuk. Mesela 3 bütün tavuk yedim ya. O 3 bütün tavuk hem kilo olarak çok fazlaydı. <clears throat> Hem yanında salata falan da yedim. Ama gel gör ki şu profiterol kadar zorlandım yani onda. İnanılmaz yani. 3 bütün tavuk videosunu da izlemediyseniz bu arada şuraya bir yerlere koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olabilir ve tüm bildirimleri açarak videolardan haberdar olup gelip bizi beğenebilirsiniz. Yorumlarınız ve görüşleriniz benim için çok çok önemli. Buraya bıraktığım Instagram adresini her zaman beni oradan takip edebilirsiniz. Orada da günlük rutinlerimi ve benden sorulan çoğu şeyin aslında cevabını paylaşıyorum. Çok tatlı tatlı yedik, tatlı tatlı konuştuk ve videoyu da tatlı bir şekilde kapatıyorum. Tekrardan çok teşekkürler. Baş tacısınız, seviliyorsunuz. Herkese iyi günler, sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.